Hukuki olarak da, siyasi olarak da, tarihsel olarak da Azerbaycan'ın haklılığı resmi belgelere de geçmiş bir haklılıktır. Bu haklılığı Ermenistan da teyit etmek durumunda kalmıştır ve o barışçıl çözüme doğru gidişin anahtarı şu an Ermenistan'ın elinde. Ha onlar barışçıl çözüme niyetli değillerse o zaman barışçıl olmayan yöntemlerle de bu meselenin yine aynı şekilde çözüleceğine tanık olacağız. Tabii ki bizim de dileğimiz burada bu meselenin en kısa zamanda sona ermesidir.
En kısa zamanda sona ermesi. Tabii ki.
Burada da diplomatik sürece dönüş maliyetleri azaltacaktır. Biz Azerbaycan'daki kardeşlerimizin, Azerbaycan Türk'ü güvenlik güçlerimizin kılına da zarar gelmesini istemeyiz. En az zayiatla, en az maliyetle toplam olarak bu sürecin sonlanması dileğimizdir.
Zayiat.
Tabii Türkiye'de doğal olarak Azerbaycan'la birlikte hareket edecektir. Türk milletinin de kalbi Azerbaycan'la, Azerbaycan Türk'ü kardeşleriyle atmaktadır.
Azerbaycan'da.
Biz de Vatan Partisi olarak bu durumu, tabloyu ilk harekat döneminde nasıl en net şekilde ifade ettiysek ve tarih onu doğruladıysa bugün de yine aynı şekilde doğrulayacağını göreceğiz. Karabağ, özgürleşecek Karabağ, Azerbaycan'ın olduğu, artık üzerinde başka hiçbir silahlı gücün olmadığı netleşerek kanıtlanacak. Handeki'deki yapı da orada Azerbaycan'ın kontrolünde bir yapıya kesinlikle dönüşecektir diyorum.